Ve bugün 1 Temmuz Yatırım Bülteni başlıyor. Ben Zeynep Erataman. Yeni bir haftaya, yeni bir aya başlıyoruz. Piyasalar hangi başlıklarla başlıyor dediğimizde öncelikle tabii Türkiye'nin önemli ticaret partnerlerinde bu hafta seçim ajandası olacağını hatırlatalım. Fransa'dan, İngiltere'den bahsediyoruz tabii. İngiltere'de 4 Temmuz'da Perşembe günü gerçekleşecek seçimler. Hafta sonu ise parlamentoda ilk tur seçimler Fransa'da geri kaldı. Burada aşırı sağın yükselişini takip ettik ama %34 civarında bir çoğunluk Le Pen'in elde etmiş olması mutlak bir çoğunluğu beraberinde ikinci turda getirmeyecek gibi gözüküyor. Bununla beraber Euro'da, Fransız tahvillerinde ve yine Stoxx 50 vadelerinde %1'e varan şekilde olacak gibi primli bir seyirle yeni güne başladık. Bu arada saat 9.30'da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Bloomberg HT Habertürk ortak yayınına katılacak. Açılış öncesi bilmeniz gerekenlerde bunu da yine sıralayalım sizlere. Hem ekonomi gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulunacak Bakan Şimşek hem de ortak yayından sonra iş dünyasıyla beraber vergi düzenlemelerini de içerisinde bulunduran paketi taslağa görücüye çıkaracak. Bununla beraber yine Fransa seçimlerini takip ettik dedik. Yurt dışıyla devam edecek olursak S&P 500 tarafında yılın ilk yarısında ciddi anlamda rally gördük. Özellikle %152 ile yapay zekada Nvidia liderliği üstlenmiş durumdaydı. Çift taneli şekilde %14,5'a kadar varan S&P 500'ün ilk 6 ay kazanımı dikkat çekti. Ama yıl sonu ile ilgili Evercore 6000 puanlı hedef gösterirken JP Morgan 4200 puanda kalmış durumda. Dolayısıyla hisse senetleriyle ilgili görüşler birbirinden farklı. Wall Street bankalarından yine küresel hedge fonu masası başkanlarından Tony Pasquariello'nun konuyla ilgili verdiği görüş var. Boğa piyasası ancak düşüş, bu bir boğa piyasası ancak düşüş olasılığı da yükseliyor dedi. Özellikle siyaset oyununda bir sonraki aşamaya geçerken genel portföy riskini azaltacak yerler aramaya başlamak mantıklı olur diyor. Konuyla ilgili Trump-Biden çekişmesini takip etmekteyiz. Çin tarafına dönüldüğü zaman imalat PMI verisi büyümeye dair soru işaretlerini beraberinde getirdi. Hafta sonu resmi PMI Çin'de ikinci ay arka arkaya daralmaya işaret ederken bu sabah açıklanan Caixin imalat PMI ise büyüme anlamına geldi. Petrol de haftaya dengede başladı. İki ayın aslında en yüksek noktalarına eriştikten sonra petrolde yeni güne başlarken biraz daha ılımlı bir seyir takip ettiğimizi ifade edebiliyoruz. Jeopolitik riskle beraber özellikle geçen hafta 3. haftayı üst üste artıda kapatan bir siyah altın grafiği takip etmiştik piyasalar nezdinde. Güne başlarken piyasa açılışı öncesi bilinmesi gerekenleri turladık. Gidelim ajandaya.
Dijital Kaleniz NGN sunar.
Ve dönüyoruz buradan veri takvimine. Saat 10'da bugün Türkiye İmalat PMI Haziran verisini alacağız. 10.55'te Almanya İmalat PMI'ında Haziran nihai seviyesi açıklanacak. Saat 11'de yine Euro bölgesinde İmalat PMI Haziran verisinin en son hesaplamasını okuyoruz. Saat 11.30'da İngiltere'de yine İmalat PMI Haziran verisinin nihai versiyonunu takip ediyoruz. Dolayısıyla küresel çapta İmalat PMI verilerini izliyoruz. Biz de bu arada daralma bölgesindeyiz. Onu da hatırlatalım. Almanya tarafında saat 15'te bu arada Haziran enflasyonu verileri gelecek. Amerika'da S&P imalat PMI 16.45'te gelirken ISM'in de yine açıklayacağı benzer veri saat 17'de. Euro bölgesi tarafında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın bugün bir konuşması var. Lagarde bu hafta Perşembe hariç her gün konuşacak.
Dijital Kaleniz NGN sundu.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Yeni haftaya başlarken araştırma masasının notlarında neler var onu da Burcu Kuratlı'dan öğreneceğiz. Burcu günaydın.
Günaydın Zeynep.
Şimdi bu hafta herhalde Fransa ve İngiltere seçimini bol miktarda konuşacağız. İçeride bizim kendi enflasyon verimiz gelecek. Yine dop dolu bir haftaya başladı piyasalar. İşte yaz ayları pek öyle sıcak gündemden ödün vermiyor diyelim. Hem ekonomi hem de politika anlamında. Tabii Fransa seçimleri geride kaldı diyoruz en azından ilk turu, ama euro dolarda beklentiler acaba yeniden hesaplanmak zorunda kalır mı ikinci tur sonrası? Herhalde burası merak konusu.
Kesinlikle öyle Zeynep. Birincisi Euro tarafındaki o 1.07 pariteden dönme hareketini yaşıyoruz. Bir de bunun haricinde aslına bakarsan yarın enflasyon verisi önemli olacak. Belki Euro bölgesinin en önemli verisi yarın açıklanacak enflasyon verisi olduğunu söyleyebilirim. Ama onun öncesinde ben bir gri listeden çıkma ile ilgili güzel bir grafik hazırlamıştım. Onu paylaşalım, sonra tekrar Euro bölgesine döneyim istersen. Şimdi Borsa İstanbul'da gri listeden çıkmasıyla ilgili ilk önce Türk yatırımcılarının bir kere sahip olduğu miktar aşağı yukarı şu anda 40 milyar civarında. Bu da Borsa İstanbul'un piyasa değerinin yaklaşık %10'dan azını oluşturuyor. 2008'deki rakamların bu 5 yıllık ortalamanın %20'den az olduğu bir duruma işaret ediyor. Yani aşağı yukarı yabancı sahipliğinin piyasa değerine oranı %20'ler civarındayken bu en son durumda, güncel durumda %10'dan daha az, %9.15 civarında. Şimdi tabii burada gri listeden çıkmayla birlikte beklentiler de gelmeye başlayacak, çoğalmaya başlayacak. Nedir onlar? Hep konuşuyoruz. İlk önce Moody's'in not artış beklentisini konuşacağız ve takip edeceğiz. Burada birincisi not artışları, ikincisi CDS swaplarında düşüş ve herhangi bir yine swap politikasında gevşeme Swap kanallarının açılması aslında piyasanın bir taraftan rezervlerin artmasıyla birlikte takip ettiği kısımlardan bir tanesi de burası. Dolayısıyla kademeli bir açılmanın yine portföy akımlarına olumlu etkisi olacaktır. 3 tane madde saydım. Not artışları, CDS'in düşüşü, swap piyasalarının açılması. Bir de tabii potansiyel sermaye girişleri ama bunu doğrudan yatırımlar, portföy yatırımları olarak belki ikiye ayırmak lazım. Birincisinin konusu zaten çok ayrı. Biz burada portföy akımlarını düşünüyoruz. Yabancı sahipliğinin eğer Zeynep %5 artması durumunda aşağı yukarı 25 milyar dolar bir giriş olacağı öngörülüyor. Yani bu çok ciddi bir takas demek. Özellikle tahvillerde şu anda hali hazırda şu andaki durumla birlikte yüzde sadece işte 2'lerde. Bunun 2012 yıllarında o notumuzun yüksek olduğu zamanlarda, notumuzun arttığı durumlarda %30'lar civarındaydı. Şu andaki sahiplik %2 civarında. Hisse takas sahipliği ise aşağı yukarı işte %30'larda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun en azından %1 bile sıçraması aslında ciddi şekilde piyasadaki fark demek. İşte 25 milyar dolar %5 arttır durumda 5 milyar dolarlık bir giriş yabancı sahipliğinde aslında %1 civarında bir artışa sebep oluyor. Aslında 2024 yılında da hala yabancı geliyor mu gidiyor mu dediğimiz noktada da 7,8 milyar TL'lik genel anlamda girme potansiyelinin olduğunu görüyoruz. Ama yılbaşından bu yana hesapladığımız rakam şu ana kadar 1 milyar dolar çıkış, bu olması beklenen rakam olduğunu söyleyebilirim. 2012 yılından beri yabancı takası düzenli olarak düşmüş. Şu anda tekrar artabilir mi? Bu biraz da yılın ikinci yarısının hikayesi olup borsayı şekillendirebilir mi? Bunu yakından takip edeceğiz diyeyim.
Şimdi gidelim buradan ikinci grafiğimize o zaman. Orada da yine bir miktar daha yurt dışı mı diyeceğiz?
Yurt dışı diyeceğiz. Orada şimdi aslında çok önemli şöyle Euro bölgesinde enflasyon takip edeceğiz yarın. Bir de tarım dışı istihdam verisi ve bir de sen az önce anons ediyordun. Lagarde'ın konuşmalarını takip edeceğiz. Avrupa'nın Jackson Hole'u olarak kabul edilen Portekiz'in Sintra şehrinde bir toplantı var. O da yakından takip edeceğiz. Aslında burada diğer küresel merkez bankalarının, Avrupa Merkez Bankalarının da gevşeme konusunda nasıl düşündüklerini öğrenme şansımız olacağız. Daha ekonomiler ısınan ekonomiler mi yoksa biraz daha artık soğuyan ekonomiler mi? Bunu şu yüzden söylüyorum. Yarınki enflasyon verisinde bir miktar ılımlılaşma yine takip edilebilir. Cuma günü de PCE verisini de bu şekilde takip etmiştik. Dolayısıyla yılın ikinci yarısında aslında biraz daha enflasyon soğumaya başladığının emarelerini de görüyoruz. Yani o ilk işte Mart-Nisan aylarında hızlanan enflasyon Temmuz ayı ile birlikte biraz daha düşüşe geçeceği de öngörülüyor. Dolayısıyla merkez bankalarının bu anlamda işi kolaylaşabilir ama seçimler bir belirsizlik. İngiltere'de olacak, işte Fransa'da hatta son turda nasıl olacağı, 7 Temmuz'da işte çoğunluğun alınıp alınmayacağı, bu koalisyonun nasıl çalışacağı da merak konusu. Dolayısıyla Euro tarafı aslında bu biraz daha bu pirinç su kaldırır diyelim. Fed'in işi ise biraz daha netleşmeye başlıyor gibi gözüküyor. Orada ise durum artık Kasım ayındaki faiz indirim sürecine odaklanmış durumda. Avrupa Merkez Bankası'nın ise bu yaptığı faiz indiriminden sonra herhangi bir daha bir süre, yani Eylül-Kasım aylarına kadar faiz indirimi yapması da beklenmiyor Zeynep.
Böylece herhalde bugünlük grafiklerimizin sonuna geldik diyelim.
Sonuna geldik.
Burcu Kırat'la çok teşekkürler aktardığın tüm notlar için.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Kısa bir reklam arası verelim, ardından Bloomberg HT'de yatırım bülteni devam edecek. Biraz önce Burcu Kıratlı ile aktardık. Piyasalar aslında makro veri açısından da seçimler açısından da epeyce dolu bir haftaya başladılar. Bir yandan da merkez bankacılarından konuşmalar gelecek. İçeride de enflasyon verisi var dedik. Bütün bunları üst üste koyunca acaba nasıl bir haftada işlem görecek borsa? Onu da biraz detaylarını konuşalım. Sertaç Ekeke bizimle beraber Info Yatırım Satış ve Pazarlama Direktörü. Sertaç Bey günaydın, iyi haftalar diliyoruz. Hemen soralım, bu kadar dolu bir haftada acaba borsa ne yapar?
Gözlerin açıklamalarda olacağı, Sayın Şimşek'le başlayacağımız açıklama haftasına giriyoruz. Enflasyon datası da önemli olacak tabii burada ama aslında esas planlamalar gelecek açıklamalarla birlikte oluşacak. Hala bankacılık endeksine bakıyor olacağız. 15.000 puanın üzerinde kalabilen bir bankacılık endeksi. Endeksin aslında yukarı yönlü yolculuğunu destekleyen bankacılıktan daha çok aşağı doğru gelmesin diye bir defansa çekilen bir endekse dönüşmüş durumda. Yukarı tarafta çünkü 10.900'ün üzerine atmakta zorlanan bir endeks görüyoruz. Çünkü bu tarafta da yabancı alışlarının sınırlı kalması bankacılık tarafındaki de düzeltme hareketleriyle birlikte endeksi geriye doğru çekiyor. Aşağı tarafta ancak 10.250 seviyesi korunduğu süre boyunca bu tarafta aslında endişe edilecek bir durum yok. Yukarıda 10.900, aşağıda 10.250, burada sıkışmış durumdayız. Endeks zaten 10.000'in altına gelmek istemediğini son iki ayda yaptığı hareketlerle göstermişti. Ortalamalar da yavaş yavaş aslında 10.400'lü hatlara doğru geliyor. Trend testini yapacağımız 10.250'nin korunması durumunda zaten bu seviyeler aslında önemli alım fırsatları olacak. Bankacılık endeksi biraz destek verebilir ve diğer kağıtlara da yavaş yavaş yabancı takasının arttığını görebilirsek bundan sonraki aslında hedeflemeler 10.900'ün kırılmasıyla birlikte yukarıda 11.200, sonrasında da 12.000'li seviyeler olacak ama burada artık likit sorununun bir miktar hacim sorununun yaşandığı dönemde özellikle yabancı alışlarının yavaş yavaş gelmesi önemli. Gri listeden çıkış haberiyle birlikte bu ivmenin yakalanabileceğini düşünüyoruz ama bu hafta gelecek açıklamalar da buraya destek olacak gibi gözüküyor. Tabii bir taraftan da yurt dışı gelişmelere bakıyoruz. Yavaş yavaş Fransa'da seçim sonuçları belli olmaya başladı. Bir sağın baş kaldırdığı bir dönemden geçtiğimiz bir görüntü var aşırı sağ tarafın. Bu da euro dolar paritesinde bir miktar daha baskılamaya gidecektir ki bundan sonraki özellikle ihracat rakamlarının desteklenmesini beklediğimiz durumda euro dolar paritesinin bu hareketi bizim için önemli bir noktada olacak. Burayı da yakından takip etmemiz gerekiyor.
Info Yatırım Satış ve Pazarlama Direktörü Sertaç Ekek'e çok teşekkür ederiz bu beklentileri bizimle paylaştığınız için. Ve şimdi makroekonomik anlamda nasıl bir haftaya girdik biraz da onu değerlendirelim. Orka Makro Finansal Danışmanlığı Kurucusu Evren Kırıkoğlu her pazartesi sabahı olduğu üzere yatırım bülteninde. Evren günaydın, iyi haftalar diyeyim ve hemen sorayım. Şimdi gri listeden çıktık. Acaba beklentiler ne yönde şekillenir? Özellikle fon akımları ve Türkiye'nin notu CDS'i açısından.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Gri listeden çıkmamız bir bütün olarak bence ele almamız lazım. Türkiye'nin kredi notunda son dönemde süregelen artışlar, işte not görünümündeki yükseltme haberleri de, önümüzdeki dönemde işte beklenen ek kredi not arttırım haberleri de, işte FATF gri listeden çıkma haberlerimizde diğer bir takım diplomatik gelişmeleri de, işte bunun içinde NATO ile iyileşen ilişkiler var. Avrupa Birliği ile işte normalleşen bir takım ilişkiler var. Orta Doğu'da yine normalleşen, geçmişe kıyasla biraz daha uzlaşı yoluna ilerleyen bazı ilişkiler var. Bunların hepsini bir arada düşündüğümüzde aslında küresel konjonktürle daha uyumlu, daha el ele, biraz daha paralel doğrultuda ilerleyen bir Türkiye tablosu oluşuyor. FATF gri listeden çıkma haberimizde ben bütün bu bütünün bir parçası olarak okumak gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir senaryoda, böyle bir konjonktürde Türkiye'de küresel işte konjonktürle, küresel diplomatikle biraz daha uyumlu bir noktaya, pozisyona evrildikçe bunun elbette ki hem işte makrofinansal değerlendirmeleri, kredi notu gibi, hem de makrofinansal değişkenleri etkileyecek sermaye akımlarına dönüşmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Burada tabii ki CDS başta olmak üzere diğer işte borçlanma makaslarındaki daralma, Türkiye'nin biraz daha sıcak paradan ziyade orta veya uzun vadeli sermaye akımlarını biraz daha cezbedici hale gelmesi. İşte nedir bunlar? Mesela orta vadeli işte kredi borçlanmaları, Eurobond ihraçları gibi veya tabii uzun vadede en umulan konu olan, umulacak konu olan FDI, yani sabit sermaye girişlerini destekleyici olmasına kadar tüm bu tablo bir bütün olarak bakıldığında aslında Türkiye'nin yeniden küresel sermaye ile biraz daha uyumlu bir noktaya evrildiği, öyle bir pozisyona evrildiği anlamına geliyor. Dolayısıyla bunu dediğim gibi hepsini bir bütün olarak okumak lazım. Son işte bir senede süregelen sürecin doğal olan bir devamı olarak bu FATF gri liste haberini de aldık.
Şimdi gri liste zaten hani beklentiler dahilindeydi. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek de piyasaları buna epeydir hazırlamıştı. Diğer taraftan da tabii herhangi bir not artışı olduğunda genelde hep makroekonomik politikalarda ortodoksa dönüşün övüldüğünü de takip ediyoruz. İşte bu anlamda belki gözümüz Moody's'de olacak bundan sonra. Şimdi makroekonomik politikalarda ortodoksa dönüş derken istersen biraz Merkez Bankası tarafını da açalım. Geçen hafta %50'de politika faizi sabit kaldı ama arkasından Cuma günü birbirinden farklı hem ticari müşterilere bankaların getirebileceği ücretler, işte hem de aynı zamanda zorunlu karşılıklar tarafında hamleler gördük. Bir de bankaların döviz ve altın cinsinden TL swapları ile ilgili bir takım limit değişiklikleri geldi. Bunlar da bir miktar belki mevduat faizleri açısından etkili olur mu diye çok çok konuşuldu. Şöyle bir son gelen haber akışında para politikalarını da değerlendirelim. Acaba beklentilerin nasıl?
Ya bu gelen haber akışı aslında biraz daha olağan dışı politika uygulamalarının geri sarıldığı süreçle paralel. Yine biraz daha olağan, işte ortodoks diye tabir edilen, genel kabul görmüş ve iletişimi biraz daha net, biraz daha piyasayla iletişim anlamında pürüz yaratmayacak son yıllarda diyeceğim, işte süre gelen kafa karıştırıcı uygulamalardan ziyade biraz daha anlaşılır, biraz daha net uygulamalar geri dönülüyor. Bu cuma günü gelen fonlama tarafında ki o ihalelerin iptal edilmesiyle ilgili haber, yani onun çok fazla hani TL'yi kur veya bankaların fonlama yapısı anlamında çok fazla değiştirecek bir haber değil. Biraz teknik bir uyarlamaydı.
Hı hı. Bu swaplar tarafını diyorsun. Evet.
Faizler tarafında yapılan yönlendirme de zaten önceki haftaki PPK kararı toplantısında bize mümkün olduğu süre boyunca koşullar içeride yurt içi talep koşullarında biraz gevşeme emareleri başlamış olsa da koşulların hala da enflasyonist olduğunu açıkça altını çizdiği için aslında faizler de mümkün olduğu süre boyunca daha bu 50 seviyesindeki yüksek seviyenin korunacağını düşündürüyor. Yani benim buradan anladığım faiz indirimi yapmakta hiç aceleci olunmayacak. Döviz kurları da buna paralel olarak, yani enflasyon hedefi çok ciddi bir şekilde güdülüp süreç yönetilmeye devam ettiği için döviz kurlarında da enflasyon hedefinden, patikasından sapılacak bir süreç izlenmeyeceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla işte son 2-3 günde gelen haberleri, hafta kapanışta gelen haberleri dediğim gibi yani kurlar üzerinde kalıcı bir etki yaratacak şekilde ben okumadım. Benim tahminim enflasyonun da şimdi baz etkisiyle önce, ondan sonra da dayanıklı tüketim malları kaynaklı olarak alt kalemler üzerinden gerilemeye başlamasıyla, dezenflasyon sürecinin netleşmesiyle bizim 3. çeyrek sonuna doğru, yani Eylül ayı gibi faiz indirimlerinin artık gündeme gelip konuşulmaya başlanabileceği yönünde. Eylül ayında konuşulmaya başlanırsa artık Aralık ayında, Aralık ayı gibi herhalde ilk adım atılabilir diye şimdilik böyle bir düşüncem var. Ama dediğim gibi yani onun dışında böyle çok olağan dışı uygulamalar tarafında yeni bir haber yok. Hatta bunların geri sarılması ve bir sürecin biraz daha netleşmesi söz konusu.
Evren, son 2 dakika içerisinde bu haftaki enflasyon verisinden beklentilerini sormak istiyorum. Bloomberg HT anketinde Haziran'da aylık enflasyon beklentisi %2,2, yıllık enflasyon beklentisi %72,5. Bu çerçeveden bakıldığında Haziran enflasyonu biz gördüğümüzde tepe geride kaldı diyebilecek miyiz?
Evet, zaten işte Haziran ayı itibariyle baz etkisi devreye giriyor. %2'lik enflasyonla da, yani aylık enflasyon %2 artmasına rağmen yıllık enflasyon gerilediğini izleyeceğiz. Önümüzdeki aylarda Temmuz ve Ağustos aylarında enflasyonlarında bu düşüş mertebeleri %8'lere 9'lara kadar varacak. Geçen seneki o %10'luk bazlar devreden düşüp daha küçük sayılar hesaba gireceği için. Akaryakıt fiyatlarına ve gıda fiyatlarına benim görebildiğim kadarıyla çok ciddi hareketler yok. Ve diğer şey de çekirdek endeksi. Çekirdek endeks altında belirleyiciliği yüksek olan giyim fiyatları tamamen mevsimselliğe paralel ilerliyor. Ve az önce başta da söylediğim gibi dayanıklı tüketim malı fiyatlarında da momentumda da gerileme var. Şu an tek problem hizmet fiyatları olmuş durumda. Hizmet sepetinin altında da kira kalemi işte geriden geldiği için o şu an olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla aslında bizim enflasyon mücadelemiz de biraz daha hizmet kalemlerine yoğunlaşması, odaklanması lazım diye düşünüyorum. Yani böyle giderse koşulların da sıkı kalacağını varsayarak, döviz kurlarında da herhangi bir sürpriz yaşanmayacağını varsayarak ve küresel emtia fiyatlarında da şu an yukarı yönlü bir görünüm oluşmadığını hesaba katarak dünyada ben sene sonunda %40'a yakın bir seviyede enflasyonu sonlandırabileceğimizi düşünüyorum. Buna ihtimal veriyorum.
Orka Makro Finansal Danışmanlığı Kurucusu Evren Kırıkoğlu, çok teşekkür ederiz. Her pazartesi sabahı olduğu gibi yatırım bültenine verdiğin değerli görüşler için. Böylelikle efendim yatırım bültenini bugünlük noktalıyoruz. Kısa bir reklam arasının ardından Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Bloomberg HT Habertürk ortak yayınında soruları yanıtlıyor.